Evet arkadaşlar, bugün yeni bir şey test edeceğiz. Bugün hangisi daha çabuk donar diye bir test yapacağız. Elimizde bir tane yüz yirmi beş mililitrelik su var. Bakın bu boş. Bunun içine su koyacağım. Diğerinin içine de yüz yirmi beş mililitre su koyacağım. Geçti. Biz dökeriz. Ben dökerim. Azıcık daha. Tamam. Bu da neredeyse yüz yirmi beş mililitre. Anladınız siz. Bunun içine tekrar dökeceğim. Bir saniye. Ben kalemimi alayım. Ve birine F dökeceğiz. F yazalım buraya. F dökülecek olan. Dökülmüş olan. Hangisi daha çabuk donacak? Diğeri normal su mu yapsak? Biraz mum damlamış. Bu da boş verin. Şekerli yapalım. Toz şeker. Şeker. Bir kaşık şeker. Hangisi F'liydi? F'siz. Bu F'li. Tamam. Şuna şekeri kattık. Karıştırıyoruz. Karıştır. Arkadaşlar. Şimdi orada karışa dursun. Gerçi karıştırdık ama. Şimdi öbürüne hemen şunu yapayım. Bir kaşık. Neredeyse bir kaşık arkadaşlar. Fairy. Bu kadar yeter. Bakın görün. Şimdi içine atıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bu arada pis yeri yine başladı arkadaşlar.
Şimdi dondurucuya koymadan önce ilk önce tuzlusunu dondurucuya koyacağım. Nasıl oldu? Ha şöyle. Şuraya koyayım. Derin dondurucu açıyorum. Şuraya koyuyorum. Öbürünü de F'liyi. F yazıyor hatta, durun. İşte bakın. F. Söyleyeyim. Donunca ben geliyorum. Geri döndük arkadaşlar. Şimdi bu neydi lan? Fairy'li. Bu da şekerli suyumuz. Ee, Fairy'li suda dikkat edersek arkadaşlar şurada köpükler var. Onlar donmuş. Donmuş su gibi. Hmm. Şekerli su güzel bir tat. Biraz garip bir tadı var ama güzel, tavsiye ederim. Kolanın içine bunu katarsınız, daha tatlı olur. Şekerli su. Bu da deterjanlı su. Ama hepsi donmuş hali. Bunu, bunu. Şurada ufak ufak. Çok ufak. Bir dakika, şuradan ışığı açıp da göstereyim. Şurada bakarsak köpükler var. Bu da dört saatte dondu valla. Hiç bakmadım. Ama dört saatte donuyordur. Şekerli biraz donmamış üstü yani. Ama deterjanlısı deterjanlısı o, o kadar çok donmuş ki anlatamam. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz çok da teşekkür ederim. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Belki öyle bir videonun daha başın sonuna geldik. Görüşürüz.